Ya niye oy kullanıyorsun diyenler var. Bir de böyle fanatiklerimiz var, müşriklerimiz var. Niye oy kullanıyorsunuz? Peki ne yapacağız? Kullanmayın diyorlar. Niye? Oy kullanırsanız bu laik rejimi, bu beşeri sistemi, bu küfür rejimini diyorsunuz. O zaman tasdik etmiş oluyorsunuz. O zaman küfür arası küfürdür. Siz kafir oluyorsunuz diyorlar. Ve oy kullanan Müslümanları kullanmaktan vazgeçirmek istiyorlar. Bir de seçim zamanında tuhaf bir şekilde ortaya çıkıyor böyle insanlar. Böyle dini söylemlerle, bazı ayetlere hakim, hadislere hakim, şer'i kalıplara hakim bazı insanlar böyle onu ezberlemişler. Ortaya çıkıyorlar. Müslümanlar oy kullanmasın diye. Evet. Onların cenahını kazanmasın diye bir belli insanlar, belli zümre. Şimdi acaba buna da bir mütalede bulunalım. Oyla alakadar. Bir kere arkadaşlar insan takvayla mükelleftir. Allah'a taatle mükelleftir. Fakat bu mükellefiyetin sınırı var. Fettekullah mesteda'tum. Gücünüz yettiği kadar Allah'a itaat edin. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Ve bir zaman hatta bir talebesi diyor ya, hafız talebesi diyor. Dedim ki diyor, mümkün oldukça diyor namahreme bakma. Sanki bizden zannediyor biraz bakabilirsin de mümkün mertebe bakmasan iyi olur dediğini zannediyoruz. Halbuki bu şer'i bir kaideyi söylüyor. Fettekullah mesteda'tum. Yani gücün yettiği kadar. Gücün yettiğine mükellefsin. Gücün yettiği kadar, mümkün olduğu kadar harama bakma dedim diyor. Bir kere bu şer'i bir kaide bizi bildiriyor ki insan gücünü ve takatini aşan şeylere mükellef değildir. Bir. Öyleyse bugünkü mesela bu rejimi bir Müslümanın kendi gayreti değiştirme imkanı var mı? Bunu kaldırıp da şeriatı getirme bir imkanı var mı bir Müslümanın? Hayır. Öyleyse takati olmayan şeye mükellef tutulamaz insan. Öyleyse şimdi burada üç ihtimal arkadaşlar görünüyor. Şimdi oy meselesinde de diyelim iki taraf var. Mantıken bu üçten başka olamaz muhtemelen. Bir sıralayalım. İki taraf da memleket için faydalı insanlardır. Birinci ihtimal bu. Böyle midir? <laughs> Evet. Şimdi birinci ihtimal iki taraf da faydalı insanlardır. Fakat faydalılık %100 eşit olamaz. Muhakkak birisinin faydası daha çok, diğerinin daha azdır. Bunu oy kullanmak hem aklı selimin bir gereğidir, hem şer'i kaidelerin gereğidir. Hayrı daha çok olan tercih etmemiz gerekiyor. İkisi de hayırlıydı ya bunlar memleket için. Hayrı birisinin daha çoktur muhakkak. Daha çoğu tercih etmen gerekiyor. Oy kullanmamak da caiz midir? Oy kullanmamanın anlamı hayrı daha az olan tercih etmek demektir. İkisi de hayırlıysa oy kullanmasan hayrı daha çok olan tercih etmiyorsun, daha az olan tercih ediyorsun demektir. Bunu bitirdik. İki, yahut ikisi de zararlıdır. İki parti var ortada, behemhal, ikisi de zararlı. Bunun zararı %100 eşit olmaz ya. Birisinin zararı daha çok, diğerinin daha azdır. Oy kullanmak zararı daha az olan tercih etmek demektir. Kullanmamak da zararı daha çok olan tercih etmek demektir. Bu da o zaman makul değil ve meşru görülemez. Oy kullanmamak da bu açıdan yani kaydı açısından meşru görülemez. Niye? Çünkü zarar daha çok olan tercih etmek şeriat kaidesine aykırı değil midir? Yuhtaru tercih edilir. Ehven şerrayn kaidesi var çünkü. İki şerden ehveni, hafifi, azı tercih edilir. Şer'i kaide bu. Buna ne diyor üstadımız? Ehvenü şerreyn ihtiyar olunur diyordu. Neymiş kaide arkadaşlar? Şerreyn, iki şer demek. Şerreyn. Yuhtar ehven şerrayni. İki şerden ehveni tercih edilir. Kaidesine aykırı olmuş olur. Değil mi? Yahut da birisi faydalı, bir zararlıdır. Üçüncü ihtimal, başka ihtimal olamaz. İki bir parti var. Müslüman ne yapacak şimdi? Birisi faydalı, bir zararlı. Ya böyledir. Şimdi oy kullanmak faydalı tercih etmek demektir. Kullanmamak da düpedüz zararlıyı tercih etmektir faydalı bırakarak. Bunun da o zaman ne oldu? Yani her üç halde de oy kullanmamak yanlıştır. Birinci halde daha az hayır tercih ediyorsun. İkinci halde zarar daha çok tercih ediyorsun. Üçüncüde düpedüz zararlı olan tercih etmiş oluyorsun kullanmadığın vakit. Demek ki oy kullanmamak da şer'i kaideler açısından ne makuldür, ne maslahata uygundur, ne de şer'i kaidelerin lazımına uygun değildir. Ancak böyle olduğu halde oy kullanmamak haramdır diyebilir miyiz? Kullanmaya haram denemediği gibi kullanmamaya haram da denemez. Nedendi? Kaide neydi? Lazım mezhep mezhep değildir. Yani bu kullanmanın ve kullanmamanın zararlarını aşikar değil. Derin tefekkürle görülüp anlaşılabilir. Zahir değil bunlar çünkü. Bir açıdan bakarsa onu tercih edebilir bir insan. Şimdi ona tekrar geleceğiz. Demek ki ne kullanmamaya haram denebilir, ne kullanmaya haram denebilir. Bazıları kullanmayın diyorlar ya. Evet. Niye? Bir kere arkadaşlar bakın. Haram meselesine girersek ortaya şu çıkar. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمْ كَذِبَ هَذَا حَلَالٌ هَذَا haram. Siz ne çabuk uyduruyorsunuz ya bu haram bu helal diye ya. Bu ayet-i kerimede.
Bir kere bir şeyin farz olması, bakın helal olması için hakkında ayet olması gerekmiyor. Haram olması için hakkında nas gerekiyor. Nas. Neler helaldir? Haram kılınmayanlar. Neler haramdır? Tadat edilenler. Sayılanlar haramdır. Haram diye hakkında bir ayet varsa o haramdır. Hadis varsa o haramdır. Öyleyse oy kullanmak haramdır bir ayet var mı? Böyle bir ayet var mı? Nas var mı? Hadis var mı? Hayır. Kullanmak haramdır diye. Bazı kullananlara kafirlik suçlayanlar var ya, rejim küfür rejimi, laik rejimleri oy kullanmak doğru değil diye. Halbuki bir kere burada nasla sabit olmayınca haram denemiyor. Onun için sigara haram mı diye tartışılıyor. Haram mı, mübah mı falan diye. Sigara haram denmez diye ulema ne diyorlar? Haram için nas gerekiyor. Nas yoktur. Tütünle alakadar bir ayet ve hadis var mı? Evet, ses yok. Demek ki cemaatin tütüne problemi yok demek ki. <laughs> Demek ki bir problem yok demektir. Neyse, tütün içene kullanana sorarsın arkadaşlar. Onlar bilirler. Nas yoktur derler, tamam mı? Evet. Yani orada bakın nas olmadığı için haram demekte çekiniyorlar. O zaman bazı ayetlerin, şer'i kaidelerin lazımından yola çıkıyorlar. Bu ayetin bu manasından sanki haram gibi anlaşılıyor diyebilirler.